Hepinize tekrardan selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. E, şimdi silahlı otomatımız yenilenmiş arkadaşlar. Şarj bozan gelmiş. Menzil arttıran bir tane şarj bozan. Ben de test etmek istedim. Şu anda menzilimiz yok. Desensiz halini kullanıyorum görmüş olduğunuz gibi. Ve yaklaşık şuralarda menzilden çıkıyor. Yani düşmana sıkamıyorum. Şarj etmeden sıkıyorum bu arada. Çünkü silah şarj ettiğinizde menzil de artıyor güçlendiği için. Görmüş olduğunuz gibi burada ne odaklıyor ne imleç kırmızı oluyor ama birazcık daha yaklaşınca buradan vurabiliyorum. Burada bitiyor arkadaşlar menzili. Şimdi silahı alalım. Evet, hemen otomata geliyorum. Şansım dört. Desen olarak söyleyecek olursam şu an üzerime uyuyor ama çok başarılı bulmadım. Alevler çıkması falan güzeldi, ne bileyim. Silahın kendi dokusu güzel değil. Her neyse biz onluk çevirmekten başlayalım arkadaşlar. Şansımız bol olsun. Umarım kısa bir sürede çıkarız. Tekrardan fiş arttırırız. Silahın e, şey tüpün mor yanması gerekiyor bu arada. Bir sürü mor tüp gelebilir de bilmiyorum. Uzi de varmış bu arada içinde. Ayrıyeten V S S de var atış hızı bir tane. Bunu da çıkarmak istiyorum. Bu da çok tatlı. Evet, ilk onluğumuz başarısızdı. <laughs> Bir onluk daha. Haydi bakalım. bir, iki, üç tane falan mor tüp yanında. Jeton verme ya. Aha çıkardık. Vallahi çıkardık. Çok iyi. Ya şaka mısın? Ve bunda neden yandın ki yani? Şimdi tebrikler mesajı çıktı. Çok sinir bozucuydu. <laughs> Neyse olsun, bir tane daha ek uzimiz olmuş oldu arkadaşlar. Yandaki kutuları hemen açayım. Buradan da silah fişlerimizi alalım. Ondan sonra basmaya devam edelim. Lucky'm sıfırlandı mı? Oha, sen şakasın. Bu nasıl büyük ödül olabilir? E bir tane daha şimdi bundan çıkarsa yine sıfırlanacak benim şeyim, Lucky'm. Ay çok saçma. Neyse. Sinirlerim bozuldu. Mor yandı yine de. E bilmiyorum, şu anda pek ümidim yok. Uzi bir de şansımızı götürmeseydi çok iyi olacaktı yani. Geçiyorum direkt ya. Şuradan basalım direkt. Hadi bakalım. Bir tane. Bir iki tane. A V S S çıkardık. <laughs> Onu da istiyordum. Çok iyi. Yalnız arkadaşlar şarj bozan gelmiyor. Niye gelmiyor? Neyse durun. iki üç mor. Hadi. Fişlerimden çok gitmesin lütfen. Allah'ım hep yedi günlük çıkıyor. Şaka gibi. Bu arada içinde güzel silahlar varmış ya. Ateş oranlı şey falan vardı. M iki yüz kırk dokuz nerede? Yanlış mı gördüm? Aa, M dört A bir falan var. Yemin ederim atış hızlı silahlar var arkadaşlar. Çok iyi. Neyse bak, Lucky'miz otuz dört oldu. Fişim de altmış dört kaldı. Lütfen rica ediyorum <laughs> artık gelir misin? Bu sefer bol keseden mor attı. Geliyor mu? Haydi ya. Of hayır. Şu anda otuz sekiz Lucky'miz oldu. Valla çat diye geçesim var şu anda. Asla çıkmıyor. <laughs> Şaka gibi. Zaten hep yedi günlük çıkıyor bir de. Ama silahı vermek bilmedi şu anda. Haydi. Tüm fişlerimi bir şey diyeceğim. Bitirecek herhalde bu otomat. Geçiyorum.
Ay çıkmıyor. Vallahi çıkmıyor, şaka gibi. Bir de gelip bu kadar geldikten sonra bir daha Uzi atarsa çıldırırım. Aa, full beyaz attı. Hayır, sakın sakın. Ay inanamıyorum sana. Sana inanamıyorum. Allah'ım böyle bir şey yok. Bu otomat yemin ederim tuzak. Tuzaktan başka bir şey değil. Yani Uzi çıktıktan sonra Lucky'nin sıfırlanmaması lazım. Bu ana silah değil ki. Çok saçma. Yahu ya. Neyse harca şu fişleri de. Yemin ederim çıkaramadık. Şu anda sinirim bozuldu. Çok sinir bozucu. Vallahi aşırı sinir bozucu. Teklileri de basacağım. Tüm fişlerim bitmiş oldu burada. Aşırı sinir bozucu. Allah aşkına bir silahlara gelip bakmam lazım. Kaç günlük oldu? O kadar fazla yedi günlük çıktı ki. Ay altmış dokuz gün yirmi üç saat. Bu kadar çıktın ama süresiz çıkmadın. İnanılmazsın gerçekten. Felaket bir otomat. Tavsiye etmem. Ya resmen tüm fişimizi <laughs> yedirdik otomata. yüz fiş basıp çıkaramadık silahı. Neyse şimdilik elimize kuşanalım. Sürelinin tadını çıkaralım arkadaşlar. Tekrardan bir eğitime gireceğim. Ee, evet yine aynı noktaya geliyorum. Şu anda imleç kırmızı yanıyor. Yanıyor. Birazcık daha gitsek. Hala yanıyor. Ve odaklıyor arkadaşlar. E, silah çıksaydı çok güzel olacaktı ya. Yani yüz fiş basıp nasıl bu silahı çıkaramam, inanılmaz. Uzi olayı çok <laughs> düzenbazca bir şeydi. Neyse önceden desensizken buradan falan şeysi bitiyordu arkadaşlar, menzili. E, şimdi burası sınırlı olduğu için ne kadar ölçemem ama buradan bile sıkıyorum yani en ucundan. Hmm, evet böyle bir pompalı. Bununla maç atmayı deneyelim bari. Eyvah, yandık. <laughs> Net bir şekilde yandık. Buraya asla bu kadar kişi gelmesini beklemiyordum. Allah'ım bir sen şu, şu an çok fena yakın silahına ihtiyacım var. Yakın silahı. Tamam güzel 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 pompalı bulduk. Efsane. Bir dakika ben şu çitlerin arkasına bir dolaşayım. Kendimi garantiye alayım çünkü sanırım şu evde biri var. Evet plazma silahı alınmış oradan. Burada. Tamamdır. Evet yukarıda da çatışıyorlardı bu arada. Hemen oraya da bakmam lazım. Görünürde yoklar. Bu arada geçen el win aldım da silahı bulamadan win aldım. Duydum sesi. Gördüm. Ay bu da gitti. Çok iyi, hemen bir kit. Aha G otuz altı. Bence deneyelim bu silahı. Aa, bir dakika ileride biri var. Şuna bir bomba atalım biz. Bir tane şuradan atmaya çalışayım. Umarım girersin. Balkonda mı kaldı o? Tüh. Bir tane de şuradan atayım. Yer değiştirdi ya. Vallahi atlamış bile olabilir. Hmm, evet. Aşağı indi ya. İşte aşağı indi. Üf, kaçırdık. Atlayalım bir. Nereye gitti ki o? Arkamda biri var. Ay hayır. Bir dakika. Manyak geliyor.
Görüşürüz. Resmen e, M bin on dört şovu yapıyoruz şu anda. <laughs> Sende şarj bozan var mı? Pompalı mermisi var ama olabilir yani. U M P'si varmış, tüh. Oo, biri Mekon kullanıyor. Ve meydandalar. Biz bunları yakalarız. Valla öldürdü şu anda. Açıkta olmam lazım. Evet, bir tane kafa yedikten sonra tabii ki de dürbün açıp taramak var arkadaşlar. <laughs> Evet, sizden bulabilir miyim acaba? Şöyle hemen bir baksam. Çiftesi var. Hmm, M bin on dörtte duracağım şu anda, hoşuma gitti. Sana bakayım. Bunda da iki tane Mekon varmış. Yazık, bunun silahı yokmuş. Aa, şarj bozan buldum. Yemin ederim çok iyi. Evet, vallahi orada çatışıyorlar. Çalarım birini. Çaldım. Aşağıdaymış diğeri de. Vallahi fark etmemiştim. Ben dropta sanıyorum diğerini. Oradaki parlayan şey loot kutusuymuş ya. <laughs> Vallahi karıştırmışım. Neyse, sağlık olsun. Aha, birini gördüm. Yalnız yukarı çıkmayacak o. Drop'a gidiyor muhtemelen. Ya şarj bozanla almak istiyorum. Yaklaşalım. Nereye gidiyor bu? Tüh be. Biri de bomba attı he. Ay, tek kurşun öldürüyor. Yemin ederim acayip kuvvetli bir silah. Elmas avında bu silah yüzünden ölüyorum. <laughs> Açık söylemek gerekirse. Oha, ne kadar çok buzum varmış. Geldi. Ee, sana bir şöyle buz bombası atayım. Yerini biliyorum, oradasın. Çık bakayım. Nasıl öldü o? Canı mı yoktu onun? Allah'ım, şaka gibisin kardeşim. Cidden buz bombamın içinde öldü. Hiç beklemiyordum bunu. Ee, neyse, diğer adamlar da Clock'ta olabilir diyerekten bu tarafa bakacağım. Çünkü bu tarafta çatışma görüntüsü vardı. Hmm, evet evet. Hayır. Ay, ölüyordum. <laughs> Yemin ederim böyle bir şey yok. Evet. <laughs> Şarj bozan mı sen mi? Oy, bir an çok heyecanlandım he. Bu arada ne zaman sekiz kilimiz oldu bizim? Hiç anlamadım. Son bir rakip kaldı, onu da gördüm arkadaşlar. Yine drop'un orada. Yani o da çok sağlam değil gibi sanki. Hı, gel gel. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Ya yüz fişi silah yedirmemiz çok üzücü. Eğlenceli bir silah aslında ama şu şarj meselesi çok kuvvetli. Bilmiyorum, çok kanser eder insanı. Ama keşke yani bu kadar fiş basmışken desenini alabilseydik. Evet, kırk üç yükseldik. bin beş yüz hasar verip dokuz kill almışız. Güreşçi ezici tekleriyle maçımızın sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.